Değerli öğretmenlerim, bugün 18 Aralık Dünya Arapça Günü. Dünya Arapça Günü 2012 yılında UNESCO tarafından kutlanmaya başlanmış, günümüze kadar kutlanmaya devam edilmiştir. Arapça geniş bir coğrafyada etkin olan dünyanın sayılı dillerinden biridir. 22 Arap ülkesinin birinci resmi dilidir. 467 milyon kişi tarafından konuşulan Arapça, ülke sayısı açısından dünyada en çok konuşulan ikinci, internette en çok kullanılan dördüncü, konuşan insan sayısı olarak da dünyanın beşinci dilidir. Arapça bir kısım Arap ülkelerinde kullanılmakla beraber Arap olmayan ülkeler tarafından da kullanılmaktadır. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dili olması sebebiyle de büyük önem arz etmektedir. Allah Kur'an-ı Kerim'de biz o Kur'an'ı Arapça indirdik buyuruyor. Bu yönüyle Arapça hem kutsal bir dil hem de ibadetlerimizin yapıldığı bir dildir ki dünyadaki 100 kadar ülke 1 milyar 800 bin Müslüman tarafından ibadet için öğrenilmektedir. Ayrıca İslam'ın temel kaynaklarının çoğu Arapça olarak yazılmıştır. Arapça Birleşmiş Milletler'in resmi dil olarak tanıdığı 6 dilden de biridir. Arapçanın hem Batı hem de Doğu dillerinden Türkçe, İngilizce, İspanyolca, Portekizce ve Farsça gibi birçok dili de etkilemiştir. Dünya Arapça Gününüzü kutlarım. Ahtefilu yevmekumul alemil lugatil arabi.
Hasbunallah ve ni'mel vekil.
Allahümme inni es'elükel hüda vel takva vel afani vel gına.
Hocam, el-buka zekatın kül ma la nahki.
Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu.
İnne ahsenel hasen el hulukul hasen. Muhakkak ki güzellerin en güzeli güzel ahlaktır.
Rahim. Allahümme inni es'elükel huda ve tuke vel affafe vel gina. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği ne isterim.
Mendekka dukka. Anlamı eden bulur.
Rahim. Sadıkuke men sadakake lemen saddikake.
El buka zekatun kül ma la nahki.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ehsente halgi fe ehsin hulugi.
Ve nısfı mükim ledeyk ve nısfı müsafir.
El mer'u ma'a men ehabbe.
Allahümme ahsente halgi fe ahsen hulgi. Allah'ım yaratılışımı güzel yaptın, ahlakımı da güzelleştir.
Es-sabru ahsen deva. Sabır en iyi ilaçtır.
El edebe hayrun minez-zehebe. Şöyle.
El buka zekatun kül ma la nahki.